Selamlar canımlar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Çünkü bugün inanılmaz güzel somonlu cheesecake'ler yapıyoruz. Hem çok kolay hem çok lezzetli. Gelsin tarif.
Tuzlu krakerlerimizi ve fesleğenlerimizi robottan bızlatıyoruz. Sonra erittiğimiz yağı da içerisine koyup tekrar bızlatıyoruz. Labne peynirimizin içerisine ince ince doğradığımız somonlarımızı koyuyoruz. İnce ince doğradığımız taze soğanlarımızı koyuyoruz. Ve limon kabuğu rendeliyoruz. Sonra da güzelce karıştırıyoruz. Ben şekil vermek için yuvarlak bir kalıp kullandım. Siz istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Tabana kraker ve fesleğen karışımını koyacağız. Sonra üzerine labne peyniri, somonla hazırladığımız içi yerleştireceğiz. Sonra üzerine yine ince ince kıydığımız somonları yerleştiriyoruz. Fesleğen, limon kabuğu ve antep fıstığıyla güzelce süslüyoruz.
Yemeğe kıyamadığım <laughs> tariflerden bir tanesi. Somona bayılırım. Bayılırım. Hemen tadına bakıyorum. Hmm. O kadar güzel ki. Yani o fesleğen, somon, limon. Efsane. Hmm. Çok lezzetli, çok. Deneyin bence.